Abla çok güzel.
Biz de binelim mi?
Olur. Aa, sizi doğaya geri salmışlar. Siz bunlara yerlemeyi unutmuşsunuz. Çok komik. Ay sakın biz de ata bineceğiz falan demeyin.
Bineceğiz, ne var?
Ay siz önce sandalyede doğru düzgün oturun da ondan sonra gelip binersiniz.
Bu kız benim çok sinirimi bozuyor.
Benim de. Bana bir iyilik yapar mısın?
Hı hı.
Ay zavallım. Şimdi de kendi kendine konuşmaya başladı. E tabii kimse dinlemeyince. Kıvılcım, daha önce hiç attan düştün mü? Evet, rüyamda.
O zaman bu ilk olacak.
Aa, ne oluyor ya?
İyi de sen de atın üstünde durmayı beceremiyorsun.
Kullanma kılavuzunu da verelim mi Kıvılcım? Neredeyim ben ya? Ay başım döndü. Aa, elim. Kızlar.
Burak Bey, nasıl? Yemekleri beğendiniz mi?
Çok güzel.
Odanızdan memnun musunuz peki?
Evet, çok memnunum.
Gözleriyle yedi çocuğu. Bırak da adam gibi romantik bir yemek yiyelim şöyle karşılıklı.
Ozancığım, tuz uzatır mısın?
Tabii Kıvılcım.
Sağ ol canım. Tahta kurularıyla konuştum. Odanızdan çok memnun musunuz?
Doğayla iç içe olmaya alışık olduklarından fazla rahatsız olmamışlardır bence.
Evet.
Aa, kızlar bakın yemeklerini pişmiş yiyorlar. Demek ki değişik bir yamyam türü bunlar. <laughs> Sadece geveze kızları canlı yiyoruz canım.
Garson Bey bir bakar mısınız lütfen?
Buyurun hanımefendi.
Pardon, ben bir şey öğrenebilir miyim acaba? Niçin biz bu şahsiyetlerle aynı masada yemek yiyoruz? Hı? Onları masamda istemiyorum, rahatsız ediyorlar.
Ben hemen ilgilenirim efendim.
Hı, İlginizin bahşişinizle aynı orantıda olacağından emin olabilirsiniz.
Özür dilerim.
Buyurun.
Bu masa grupla gelen otel müşterilerimize ait. Sizi şöyle köşedeki masaya alabilir miyim?
Tabii.
Ama Selena.
Önemli değil Selin'cim. Kalkalım.
Selena. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Bu masada yalnızca grupla gelen otel müşterileri oturacakmış. Galiba bizden rahatsız olanlar var.
Öyle şey mi olur canım?
Neyse hayatım, yemekten sonra görüşürüz.
Madem öyle, benim de sizinle yemem bir sorun çıkarmaz umarım.
Aa, bırakın Burak Bey, insanlar başka masada yemek istiyorlarsa bırakınız yesinler.
Ben ödememi gruptan ayrı yapacağım. O yüzden grup kuralları beni ilgilendirmiyor.
Aa, olur mu canım? En azından tabağınızdakileri bitirseydiniz. Sonra arkanızdan ağlar, günah.
Ben de. Masanızda benim için de yer vardır değil mi Selin?
Vardır herhalde bir kişilik. Ya Ozan sen kalsaydın rahat edemezsin orada.
Vallahi yemeğin Selin'leyken daha iyi olacağına eminim Kıvılcım.
Efendim rahatsız ediyorum.
Evet ediyorsunuz.
Ben kaldığınız günlerin parasını rica edecektim. Malum otel kuralları.
Allah Allah. Kaçmıyoruz herhalde. Sabah veririz paranızı. Allah Allah.
Demek öyle Fitnat Hanım. Sana öyle bir oyun oynayacağım ki bize bunu yaptığına pişman olacaksın. <laughs> Hayatım ben bir lavaboya gidiyorum.
Tamam hayatım.
Bizi aynı masadan kaldırmak ha? Fitnat Hanım ve şımarık öğrencileri iyi bir dersi hak etti. <laughs> Nerede bu para acaba? İşte otele ödeyecekleri para burada.
Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. İyilerin dostu Selena hırsızlık yapıyor.
Ne?
<laughs> Bu yaptığını takdir etmiyor değilim Selena. Ama şunu söylemek zorundayım ki kuralları çiğniyorsun.
Benim hırsızlık falan yaptığım yok Hades.
Selena kusura bakma ama bu yaptığına evrenin her yerinde hırsızlık denir be.
Yaptığımın hırsızlık olması için benim bu parayı alıp gitmem gerekiyor Hades. Oysa ben sadece bu parayı aynı değerdeki Somali şirinine çevireceğim. <laughs>
Somali şilini mi?
Evet, işte aynen böyle.
Ah, kahretsin!
Evet. Bakalım Fitnat Hanım otel görevlilerine bu parayı nasıl kabul ettirecek? <laughs> Nasıldı? Ha? İşte tamam. Neredeyse kredi kartlarını unutuyordum. Nerede? Çanta. Evet. Nerede, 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 nerede? İşte burada. Evet. Etkisiz hale getirelim ve manyetiklerini bozalım. İşte tamam. Yüzlerini görmek için sabırsızlanıyorum.